Herkese merhaba. Kas doku ile beraber destek ve hareket sistemine devam ediyoruz. Şimdi kas doku hemen diğer dokularda olduğu gibi hücrelerinden bahsetmek, hücrelerinden başlamak istiyorum. Kas doku hücreleri diğer doku hücrelerine göre birazcık daha uzundur. Bu nedenle de bunlara kas lifi de adı verilir. Yani kas lifi ya da kas hücresi aynı şey demektir. Şimdi kaslarda kasın hücresinin zarı, sitoplazması ve endoplazmik retikulumu farklı bir isimle adlandırılıyor. Aslında yapı aynı, yapı olarak aynı ama sadece kasa özel isimlendirmeleri mevcut. Şimdi kasın hücresinin dışında hücre zarı var. Her hücrede olduğu gibi. Kas hücresinin zarına sarkolemma adını veriyoruz. Kas hücresinin hücre zarı demek. Kas hücresinin içerisindeki sitoplazmaya sarkoplazma adını veriyoruz özel olarak ve kas hücresinin endoplazmik retikulumu yine özel bir isim alıyor. Endoplazmik retikulum demiyoruz. Sarkoplazmik retikulum adını veriyoruz. Şimdi bunlar sadece kasa özel isimler. Biraz önce söylediğim gibi yapı olarak aynı, herhangi bir fark yok. Sarkoplazmik retikulum özellikle çok önemli. Kas kasılmasını anlatırken bol bol söyleyeceğim. Kalsiyum depolama özelliğine sahip. Kalsiyum depoluyor. Hatta kas hücresinin mitokondrisine de sarkozom adı veriliyor ama bu her yerde karşınıza çıkmaz. Onu söylememe gerek yok. Peki kas doku genel olarak ne işe yarıyor? Görevi nedir? Ne yapar? Bize neyi sağlar? Şimdi hemen birazcık da bundan bahsedeyim. Şimdi kas doku kemiklere bağlanıyor. Kemiklere bağlı olarak bulunuyor ve kemiklere bağlanarak vücuda şekil verir. Vücudumuzun şeklinin oluşmasına çok yardımcı olur. Aynı zamanda yine aynı şekilde kemiklere bağlanarak vücudun hareketini sağlar. Vücut hareketini sağlar diyelim. Vücudumuzda hareketlerin yapılması yine kemiklerle beraber kasların kasılıp gevşemesiyle birlikte olur. Bu şekilde bize yardımcı olur. Bir diğer görevi vücut sıcaklığının düzenlenmesini sağlar. Vücut sıcaklığının düzenlenmesini sağlar diyoruz. Nasıl peki? Hemen bundan bahsedeyim. Soğuk havalarda bizler istemsiz olarak titreriz. İşte bu titreme ile birlikte kaslarda hareket oluşmuş olur ve oksijenli solunum olayı artar. Böylece vücutta sıcaklık da artar. Çünkü oksijenli solunum arttığında daha fazla ısı açığa çıkmış olur ve bu şekilde vücut sıcaklığı düzenlenmiş olur. Ve bir diğer görevi de Yine vücutta madde taşınması. Vücutta madde taşınmasında da görevli. Nasıl? Mesela kalp kası, birazdan yine bahsedeceğim. Kalp kası kanın pompalanmasını ve gerekli yere taşınmasını, ulaşmasını sağlar. İskelet kasları yine damarlara basınç uygular ve kanın, lenfin taşınmasını, hareket etmesini sağlar. İşte bu şekilde kaslara yardımcı olmuş oluyor. Bizim genel kültür olsun diye söylüyorum sizlere, en güçlü kasımız çene kasımızdır arkadaşlar. Ve en hızlı tepki gösteren kas da göz kapağı kaslarıdır. Onlar çok hızlı bir şekilde tepki gösterebilip açılıp kapanabiliyorlar. Şimdi kasın yapısında kasılıp gevşemesini sağlayan miyofibril denilen yapılar vardır. Şöyle yazayım. Kasılıp gevşemeyi sağlayan miyofibril denilen, hatta bu miyofibriller proteindir. Proteinler vardır. Kasın yapısında bu miyofibriller var. Hatta bu miyofibriller iki çeşittir. Bunlar aktin ve miyozin olarak ikiye ayrılır. Aktin ve miyozin birer kas proteinidir. Bunlar kaslarda kasılıp gevşemeyi sağlar ve ikisi de genel olarak miyofibril ismiyle adlandırılır. Bunların birbirinden farkı şöyledir. Aktin ince miyofibrildir. Miyozin de kalın olan miyofibrildir arkadaşlar. Kaslar da bu şekilde. Bütün kasların yapısında miyofibriller vardır. Her birinde de vardır. Ama bunların duruşları, yapıları farklı. Şimdi ben bu çeşitleri size göstereceğim. Şimdi kasları, kas dokuyu üç çeşit olarak inceleyeceğiz. Şurada aynı sayfanın içerisinde kıyaslayarak yazacağım. Birincisi çizgili kas. Bir diğeri düz kas ve bir diğeri de kalp kası. Şimdi çizgili kasın bir diğer adı iskelet kası. Yine iskelet kası olarak da isimlendiriliyor. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası. Önce şekillerine bakacağım. Bunların arkadaşlar çizgili kaslar şöyle, zaten adı üzerinde şöyle bantlı bir yapısı vardır bunun. İçinde de şöyle çok sayıda hücreler görülür, çekirdekli hücreler görülür. Düz kaslar ise şu şekilde birbirinin üzerinde böyle bu şekilde görülür. Kalp kası aynı çizgili kasa benzer böyle. Ondan farkı şu şekilde dallanmalar yapmıştır. Bu şekilde ondan bir farkını görmüş oluyoruz. Şimdi çizgili kasın gelelim şekli nasıl? Gördüğünüz gibi ince, uzun. Bu ince uzun yapılı kaslara silindirik yapıda diyoruz.
Silindirik şekilde. Ama düz kasları diyoruz ki mekik şeklindedir. Böyle yataydır yani mekik şeklinde uzanmıştır. Kalp kası yine silindirik hücrelerden oluşur. Ama farkını da söyleyelim. Çizgili kasa benzer şekli ama dallanma yapar. Dallanma olayı burada görülür. Hatta kalp kasında bu dallanmalar önemlidir. Kalbin daha iyi beslenmesini sağlar. Örneğin spor yapmak ve sağlıklı beslenmek kalp kasındaki dallanmaları arttırır ve bu şekilde daha iyi, daha sağlıklı olmuş oluruz. Şimdi çizgili kaslar şekilde de görüldüğü gibi çok çekirdeklidir. Bu çok çekirdekli oluşu şundan kaynaklanıyor. Hemen artı parantez söyleyeyim. Embriyonik gelişim sırasında çok sayıda hücre kaynaşıyor ve bu kaynaşmayla beraber çok çekirdekli yapı oluşmuş oluyor. Düz kaslar ise şekilde görüldüğü gibi tek çekirdeklidir. Kalp kası için şöyle diyoruz. Genellikle tek çekirdekli, tamamlayayım. Ama çok çekirdekli de olabiliyor. Yani tek çekirdekli de olabilir, çok çekirdekli de olabilir, çift çekirdekli de olabilir. Bu şekilde görüyoruz. Şimdi gelelim bunların e, işlerini yaparken, yani kasılıp gevşerken enerji kaynaklarına. Çizgili kaslar hem oksijenli solunum yaparlar hem de fermentasyon, üstelik laktik asit fermentasyonu yaparlar. Küçük yazayım diye sıkıştırdım ama. Çizgili kaslar hem oksijenli solunum yapıyorlar hem de laktik asit fermentasyonu yapıyorlar. Düz kaslara gelelim. Düz kaslar sadece oksijenli solunumla enerjilerini elde ediyorlar. Kalp kası yine sadece oksijenli solunumla beraber enerjisini elde ediyor. Burada çizgili kaslarda miyofibril dediğimiz bu yapılar, kasılıp gevşeyen aktin ve miyozinler, miyofibriller bantlaşma yapar. Yani, yani bunları da bir sonraki derste göstereceğim. E, bantlaşma, yani kalın ve ince çizgiler şeklinde çizgi çizgi görülen bir yapı vardır. Ama düz kaslarda gördüğünüz gibi şekilden de öyle bir yapı yok. Yani bunlar için şöyle diyorum. Bantlaşma yoktur. Kalp kası için ise yine aynı şekilde çizgili kasta olduğu gibi bantlaşma görülür. Yani bantlaşma vardır diyoruz. Bunlar e, miyofibriller bu çizgili kaslarda oldukça düzenli dizilmiştir. Yani bantlaşma bunların düzenli dizildiğini de bize gösteriyor. Yani şöyle diyeyim, düzenli dizilmiş. Bunun dışında Çizgili kaslarda miyoglobin dediğimiz bir molekül var. Miyoglobin var. Nedir? Hemen bahsedeyim. Aslında bu hemoglobinin kas versiyonu. Hani kaslarda zara, işte sitoplazmaya değişik isimler verdik ya. Burada da biz hemoglobine miyoglobin diyor, diyoruz. Ne yapıyor peki miyoglobin? Miyoglobin e, oksijen depoluyor ve demir içeriyor. Bol miktarda oksijen depoluyor. Miyoglobin bunlarda vardır. O yüzden bunlar miyoglobinden dolayı kırmızı renkli olarak görülür. Düz kaslar için şöyle diyorum. Düz kaslarda miyoglobin yoktur ve bu sebeple beyaz görünür. Ama kalp kasında yine çizgili kaslarda olduğu gibi miyoglobin vardır. Miyoglobin olduğu için de kırmızı renkli görülür. Şimdi bir parantez tekrar açmak istiyorum. Düz kaslarda miyoglobin genel olarak yok diyoruz. Yine bunun istisnası var, bunu bilin ama şu anda sizin bu detayı bilmenize gerek yok. Biz hani lisede, Ö S Y M'de miyoglobin yoktur diye kabul ediyor düz kasları, miyoglobin yoktur diyoruz. Olmadığı için beyaz görünür. Yani bembeyaz değil ama diğerlerine kıyasla beyaz. Bunlar da bol miyoglobin olduğu için kırmızı renkli görülür diyoruz. Devam edelim. E, bu çizgili kaslarımız bizim somatik sinir sistemi tarafından uyarılır. Somatik sinirler bizim bile isteye yaptığımız davranışları yürütüyor. O yüzden de bunlar nasıl çalışıyor? İstemli olarak çalışıyorlar. Ama düz kaslar otonom sinir sistemi tarafından uyarılır. Yine kalp kası da aynı şekilde otonom sinir sistemi tarafından uyarılır. Dolayısıyla düz kaslar istemsiz çalışır. Yani onların çalışmasını ben kontrol edemem. İstediğim zaman çalıştırıp istediğim zaman durduramam. Ama bunları istemli çalıştırırım. İstersem kasımı kasarım, istersem gevşetirim. Ama yine kalp kası da aynı şekilde istemsiz olarak çalışır diyoruz. Bu ikisinin çalışmasını biz kontrol edemiyoruz. Nerede bulunur peki? Çizgili kasın bir diğeri adı iskelet kasıydı zaten. Dolayısıyla bunlar iskelet yapısında bulunuyorlar. Yani iskeletime bağlı olarak özellikle kol, bacak gibi kısımlarında bol miktarda bulunuyor. Düz kaslar iç organlarımın yapısında bulunuyor. Tabii ki ne hariç? Kalp hariç. Çünkü kalp kası kalpte bulunuyor.
Şimdi bu iç organlarda, bu kalpte. Mesela ben bir işte karaciğerimin çalışmasını, midemin çalışmasını kendim kontrol edemiyorum. Onlar istemsiz olarak çalışıyorlar. Ya da kalbimi istediğim zaman durdurup istediğim zaman çalıştıramıyorum. İstemsiz bu şekilde çalışıyor. Ama istediğim zaman kolumu oynatıyorum, istemediğimde oynatmıyorum. Dolayısıyla çizgili kasları istemli olarak çalıştırmış oluyorum. Özellikle eklem bacaklılarda da böceklerde bol miktarda çizgili kaslar vardır. Çizgili kasların çalışma prensibi şöyledir. Bunlar hızlı çalışır ama çabuk yorulur. Çok hızlı çalışırlar ama çabuk yorulurlar. Bu düz kaslar ise çok yavaş çalışırlar ve ritmik çalışırlar ve uzun süre yorulmaz diyelim. Düz kaslar yavaş da çalıştığı için daha az enerji harcarlar. Dolayısıyla iç organlarda bulunmasının bir diğer avantajı da enerji bakımından tasarrufu sağlamasıdır. Yine kalp kası çalışma prensibi olarak aynı düz kaslar gibi ritmik olarak çalışır ve onlar yine yorulmazlar. Bunlar bizim için çizgili düz kas ve kalp kasının temel özellikleri. Şimdi burada ben bir sıralama yapacağım. Kalemim yazarsa. Heh. Şöyle diyeceğim. Kasılma hızı nereden olsun? Yavaştan hızlıya doğru bir sıralayayım. Yavaştan hızlıya. Yani en yavaş olan düz kas, sonra kalp kası, en hızlı olan da çizgili kas olmuş oldu. İşte bu şekilde kas çeşitlerinin görevleri böyle. Şimdi bir de şundan bahsedeyim size. Yetişkin insanlarda çizgili kasların bölünme yeteneği yoktur. Bunlar yetişkin insanlarda bölünmüyorlar. Ama e, hani bazı insanlar var ya, kas yapıyorlar. Bunlar peki nasıl kas yapıyor? Ağırlık kaldırma gibi kas, e, kas geliştiren bu aktivitelerde kas hücresi büyüyor arkadaşlar. Bölünmüyor ama büyüyor. Egzersizle beraber bunların sayıları artmıyor. Sadece bunlar büyümüş oluyorlar. Bu şekilde de aklımızda kalsın diyorum. Şimdi gelelim kasların çalışma şekillerine. Şimdi bunlar yine kaslarla ilgili çalışma prensibi olarak bahsedeceğim bir diğer şey şu. İskelet kasları ile ilgili yine bu özellik. İskelet kasları kemiklere tutunuyorlar dedik.
Şöyle yazalım. İskelet kasları kemiklere tutunur ve bunlar hareket ederken ya beraber çalışır ya da zıt çalışır. Beraber de çalışabilir, zıt da çalışabilir. Yani şimdi benim hücrelerimde, işte kas hücrelerimde bir grup hücrem, kas hücrem kasılırken öbürü de kasılabilir ya da zıt olanlarda biri kasılırken öbürü gevşer. Bu beraber çalışanlara biz sinerjit kaslar diyoruz. Zıt çalışanlara da antagonist kaslar diyoruz. Mesela işte karın ve sırt kaslarım sinerjit çalışır. Yani karın kaslarım kasılmışken sırt kaslarım da kasılır. Ama örneğin kolumuz, mesela şu kolumuz olsun. Şöyle şurası dirsek. Şurada bizim pazumuz var ya. Mesela diyelim kolumuzu kaldırdık. Pazumuzu, hani kaslarımızı göstereceğiz diyelim. Şurası kasılırken bu arka kol kasımız gevşer. Ama kolumu indirdim diyelim. Şurası dirseğim. Bu sefer burası kasıldı, burası gevşedi. Yani buradaki kolumdaki kaslar birbirine nasıl çalışmış oldu? Zıt olarak çalışmış oldu diyoruz. Şimdi bir de kasların çalışma prensibinden bahsedeceğim. Kaslar ne şekilde çalışıyor? Burada bir kural var. O kuralın adı ya hep ya hiç kuralı. Ya da kural demeyeyim de ya hep ya hiç prensibi. Bunu hatırlayacaksınız. Sinirlerde de vardı. Sinirler de ya hep ya hiç prensibine göre çalışıyordu. Şimdi önce ben bunu yazacağım. Sonra size grafikle beraber göstereceğim. Şöyle diyelim. Kasın kasılabilmesi için gerekli olan minimum, yani en düşük uyarı şiddetine eşik değeri denir. Şimdi bu bir kas hücresi için geçerli. O zaman şöyle diyorum. Kasılma için uyarı ya eşik değerde olacak ya da eşik değerin üzerinde olacak. Yani bir kas eşik değerin altındaki bir uyarıya asla cevap vermezken bir eşik değerdeki ya da eşik değerin üzerindeki uyarıya bütün gücüyle cevap verir. Biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz. Bakın şimdi şu bir e, benim bir kas telinin kasılma grafiği olsun. Şimdi şu şekilde diyelim ki ben şuralarda bir uyarı verdim ama eşik değerin altında. Bakın hiç cevap vermiyor. Diyelim ki şu uyarı benim eşik değerim olsun. Bu kasın eşik değeri olsun. Bu eşik değerdeki uyarı için kasıldı, gevşedi. Uyarıyı biraz daha büyüttüm.
Yine aynı şekilde kasıldı, gevşedi. Uyarıyı daha da büyüttüm. Yine aynı şekilde kasıldı, gevşedi. İşte bu ne için geçerli ama aynı zamanda bir kas teli için geçerli. Kas teli ya da şöyle diyeyim. Bir kas teli. Yani bir kas hücresi. Sadece bir tane hücre için bu geçerli. Uyarıyı daha da artırdım diyelim. Yine aynı şekilde tepki verecek. Burası miyofibrilin kasılması, burası da uyarı şiddetini bana gösteriyor. Şimdi kas teli bu. Bir de kas demeti dediğimiz bir şey var. Kas demeti nedir? Kas demeti şu. Mesela şu bir kas teli olsun. Bu başka bir kas teli. Kas teli, kas teli, kas teli. Bunun hepsine birden ben ne diyorum? Kas demeti. Yani içinde birden fazla kas teli bulunan toplu yapıya kas demeti diyorum. Adı üzerinde demet. Şimdi burada hemen mantık olarak düşünelim. Şunun eşik değeri var. Bir eşik değeri var. Evet. Bunun da bir eşik değeri var. Her birinin kendine özel bir eşik değeri var. Ama bunun eşik değeri düşüktür. Bunun eşik değeri yüksektir. Belki bununki daha yüksektir. Bilmiyorum. O yüzden bir kas demetinde birden fazla hücre olduğu için ya hep ya hiç prensibi kas demeti için geçerli değildir. Şimdi ben kas demetinin şiddetini göster, kasılma şiddetini göstereyim size. Mesela şöyle bir uyarı diyelim şu kas demeti için. Bu hiçbir kas hücresinin demetteki hiçbir hücrenin eşik değerinde değil. O yüzden hiçbiri cevap vermedi. Diyelim ki şu şekilde bir uyarı yaptım. Şunun eşik değeriydi. Ve bu kasıldı, gevşedi. Ben uyarıyı biraz daha büyüttüm. Bu kasılıp gevşeyecek ama diyelim ki bunun da eşik değerini buldum artık. Bu sefer daha fazla kas hücresi kasıldığı için daha şiddetli tepki oldu. Uyarıyı biraz daha şiddetini arttırdım. Daha büyük uyarı geldi. Bunun da eşik değerini buldum. Bunun da eşik değerini buldum. Daha fazla eşik değer buldum diyelim. Daha fazla kasılacak. Daha büyük bir uyarı verdim. Artık bunun da eşik değerini buldum. Ve daha fazla kasılma oldu. Şimdi daha çok uyarı verdim diyelim. Ama zaten hepsi uyarılmıştı. O zaman en sonuncu kadar kasılma olacak ve bitecek. Gördüğünüz gibi burada bir değişiklik var. Yani gittikçe artıyor. Biz buna merdiven etkisi diyoruz. Merdiven etkisi. Ne demektir bu? Bir kas demetinde Uyarı şiddeti arttıkça eğer uyarılan kas hücresi sayısı artarsa burada kas demetindeki uyarı miktarı da, kasılma miktarı da artacaktır. Buna merdiven etkisi diyorum. Kas demetinin içerisindeki bütün kas telleri, bütün kas hücreleri uyarıldıktan sonra yine aynı şekilde sabit kalacaktır. O halde buradan ben şu sonucu da kesinlikle ve kesinlikle çıkarmalıyım. Ya hep ya hiç prensibi kim için geçerlidir? Kas teli için geçerlidir. Kas demeti için geçerli değildir. Evet. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi bir de son olarak sizlere kasın kasılması ile ilgili bir iki şey anlatıp bitireceğim. Ondan sonra bir dahaki videoda Huxley'in kayan iplikler hipotezinden, modelinden bahsedeceğim. Şimdi burada önce iki tane tanım yapacağım size. Birincisi kas tonusu. Kas hücresi dinlenme halinde bile bir miktar kasılıdır. Buna kas tonusu denir. Yani dinlenme hali dediğim kasılmıyorsun o anda. Kasların kasılmıyor. Ama dinlenme halinde bile bir miktar kasılısın. Buna kas tonusu denir. Bu neyi sağlar? Bu bizlerin kaslarımı hareket ettirmem gereken bir uyarı geldiğinde çok hızlı bir şekilde buna cevap verebilmemi sağlar. Yani ben hazır bekliyorum. Her an kasılabilirim. Kasılmaya hazırım. Bu kas tonusu dediğimiz olayı hatırlayın. İnsanda beyni anlatırken söylemiştik. Orta beyin yönetiyor. Ve e, kas tonusunun olması için gerekli olan şey bilinçtir arkadaşlar. Yani kişi bilincini kaybettiğinde kas tonusu da ortadan kalkar. Şimdi normalde normal bir kişiyi böyle kaldırmak çok hafiftir, kolaydır, kaldırabilirsiniz. Ama kişi bayılmışsa, artık bilincini kaybetmişse kas tonusu da ortadan kalktığı için bütün kasları artık kendi ağırlığını size verir ve o kişiyi kaldırmak çok zor olur. Buradan da anlayabilirsiniz. Bu şekilde de kas tonusunu görmüş oluyoruz. Bahsedeceğim bir diğer e, tanım da şu. E, bir uyarılan bir kasın bir kez kasılıp gevşemesine, kasın diyelim, Bir kez kasılıp gevşemesine e, ve eski haline geri dönmesi tabii ki kas sarsı ya da kasıl sarsılma denir. Yani bir kere kasılıp gevşeyecek. Ben buna ne diyorum? Kas sarsı ya da kasıl sarsılma diyorum. Şimdi ben bir kasın kasılmasını ve gevşemesini grafikte göstereceğim size. Şimdi burası kasılma oranı olsun. Burası da zaman olsun. Şimdi bahsettiğim bilgileri grafikte kullanacağım. Dedik ki kas hücresi her zaman bir miktar kasılı mıdır? Evet. O nedenle kasılma ve gevşemeyi gösteren grafiklerde dikkat, asla sıfırdan başlamıyoruz. Bir miktar zaten kasılı olduğu için grafiğim buradan başlıyor. Şimdi ben diyelim ki şurada uyarıyı verdim. Bakın henüz kasılma olmadı. Buraya bir diyeceğim. Bu bir numaralı evre gizli evredir. Yani burada şu demek, uyarı geldi ama kasılma olmadı. Burada kasılmaya hazırlık. Uyarıyı aldım diyor kas. Sonra şöyle şu evre oldu. Yani burada artık ben uyarıya ne yaptı? Kas cevap verdi. Bu evreye biz kasılma evresi diyoruz. Kas kasıldı. Sonra kasıldıktan sonra eski haline geri dönüyor. Eski hali dediğim sıfır değil, dikkat. Baştaki haline geri dönüyor. Buraya da üç diyelim. üç, burası da gevşeme. Yani nereye geri döndüm? Kas tonusuna geri döndüm. İşte bu bir kasın kasılmasını bize gösteriyor. Yani biz buna ne diyoruz? Kasıl sarsılma ya da bir kas sarsı. Bu olay böyle. Peki bazen şöyle olur. Kas hücresi ard arda uyarıya maruz kalır. Burada nasıl bir durum oluyor? Şöyle diyelim. Kas hücresi art arda e, uyarılırsa gevşemeye fırsat bulamaz. Ve bunun bir adı var. Sürekli kasılı kalır. Biz buna fizyolojik tetanoz adını veriyoruz. Şimdi bakın, diyelim ki şu yine benim normal bir hücremin kasılması olsun.
Şu alan. Şimdi şöyle nasıldı? Tonustan başladık. Kasıldı, gevşedi. Bu ne? Normal bir durum. Tabii uyarıyı verdik bu arada. Diyelim ki ben uyarıyı verdim. Kasıldı. Tam gevşerken, gevşemeye tam gevşemeden, yarım gevşemişken ben bir daha uyarı verdim. Bir daha kasıldı. Bir daha uyarı verdim. Tam gevşerken bir daha kasıldı. Bakın burada da şöyle bir durum var. Biz buraya yarım tetanoz adını veriyoruz. Yani kas burada tam olarak gevşemeden bir daha uyarılmış. Yani hafif gevşemişken bir daha uyarılıyor. Ama fizyolojik tetanoz şöyle. Uyarıyı vermişim. Kas kasıldı. Ama uyarının sıklığını arttırdım. Bakın burada aralıklı uyarı verdim. Tam gevşemeye geçmişken tekrar uyarı verdim. Gevşeyip tonus haline gelemeden tekrar kasıldı. Ama burada hiç gevşemeye geçemeden ben sürekli uyarı verdiğim için bu kas hep kasılı kaldı. İşte biz buraya diyoruz ki fizyolojik tetanoz. Aslında bu kramp olarak bilinir ve burada nasıl ben bunu geçireceğim peki? Kasa ani bir uyarı verilince, işte bir iğne batırmak gibi, bir kıl çekmek gibi aniden bir uyarı verdiğimiz zaman eski haline geri dönüyor. Bu sadece uyarılarla olan bir şey değil. Mineral eksikliği de buna sebep olabiliyor. Bu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda kasların çeşitlerini gördük. Kasların ne şekilde, hangi prensibe bağlı olarak çalıştığından bahsettik. Özellikle ya hep ya hiç prensibini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ama kas demeti için geçerli değildi, bunu unutmuyoruz. Kasın kasılma evrelerini gördük ve sürekli uyarı verdiğimde olan durumdan bahsettik. Şimdi artık geldik tam olarak kasılma ne şekilde olacak, gevşeme ne şekilde olacak? Bunun da mekanizmasını bir sonraki videoda anlatacağım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.